Evet, bu videoyu bugün çekmeyi beklemiyordum ama bugün çekmeye karar verdim çünkü evde kimse yok, rahatım. Ben Naz, merhaba öncelikle. Tilburg'da yaşıyorum, Tilburg Üniversitesi'nde okuyorum. International Business Administration okuyorum. Uluslararası İşletme Yönetimi. Ve bugün Tilburg hakkında, Tilburg Üniversitesi hakkında, okuduğum bölüm hakkında bir bilgilendirme vermeye çalışacağım. Ben şahsen buraya okumaya gelmeden önce keşke böyle bir video olsaydı da izleseydim ve biraz bilgi alsaydım diyeceğim tüm bilgileri vermeye çalışacağım. Yani umarım işinize yarar. Ben kendimce konuları iki büyük başlık arasında topladım. Bir tanesi okul ve üniversite, yani üniversite hayatı hakkında konuşacağım, dersler hakkında. Diğer kısımda Tilburg ve daha çok Hollanda hakkında, işte bu konaklama, bütçe vesaire vesaire. Okul ve üniversite hakkında da konuşacağım çok şey var bu sırada. Önce oradan başlayalım istiyorum. Yani Tilburg Üniversitesi sıralama olarak çok iyi bir okul. Bizim okulun aslında sloganı Understanding Society. Bu yüzden bizde hukuk, işletme, psikoloji gibi bölümler ön planda. Benim burayı tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri okulun sıralamasıydı. İngilizce işletme okumak istiyordum. Aslında ben Fransız Lisesi mezunuyum, Saint Benoît mezunuyum. O yüzden burayı seçtim. Şimdi öncelikle başvuru sürecimden başlayalım. Ben başvururken danışmanla başvurdum. Ama danışmanla başvurmama gerek var mıydı? Hayır. Niye? Çünkü bu Hollanda'daki okullara başvurmak çok zor bir şey değil. İnanılmaz fazla takip etmeniz gereken bir şey yok. Benim buradaki birçok arkadaşım da danışmanla başvurmadı. Bizim okullara gelmek için IB ya da AP zorunluluğu yok aslında. Ama tabii IB ya da AP yapmış olmanız ya da uluslararası bir diplomanız olması. Çünkü yabancı bir liseden mezun olunca direkt uluslararası diploma alabiliyorsunuz bazı yerlerde. Amerikan diploması, Fransız diploması her neyse. Size avantaj sağlıyordur diye düşünüyorum. Ama benim hiçbir şekilde yabancı bir liseden mezun olmamış, IB ya da AP yapmamış arkadaşım var mı burada? Var. Ben uğraşmayayım, her şeyimi birileri halletsin, maillerime falan çok fazla bakabilen biri değilim. Belki aynı anda YKS'ye falan çalışıyorsunuzdur. O yüzden mantıklı olabilir danışman öyle durumlarda. Şahsen ben Fransa'ya da başvurduğum için, Fransa'da danışmana daha çok ihtiyacım olduğu için burada da onu kullandım ve sonra en sonunda buraya tercih ettim. İşletme hakkında konuşacağım tabii ki. Çünkü hukuktaki dersler hakkında ya da psikoloji dersleri hakkında çok bir bilgim yok. Çok az zorunlu ders var bence.
Yani özellikle diğer arkadaşlarımla da konuşuyorum ve onlarla kıyasladığımda gerçekten bizde az sayıda zorunlu ders var. Bizim okulda en zor yıl bence birinci yıl. Birinci yıl okul size diyor ki sen minimum 42 kredi toplamak zorundasın ve bu birinci yıl özel. Aslında ikinci ve üçüncü yılda size 30 kredi zorunluluğu tutuyor. Birinci yıl 42 krediyi toplamazsanız okul sizi atıyor. 42 kredi kulağa aslında çok zor gelmese de bu sırada toplam 60 kredi ve çoğu ders 6 kredi ama yarım dönemlik dersler falan filan var. Onlar 3 kredilik dersler. Kaba hesap yaparsanız işte bir yılda 7 ders falan geçmiş olmanız gerekiyor. Ben de ilk yıl kalma riski içindeydim ve ilk yılım çok stresli geçmişti. Derslere bu sırada bence teker teker bir bakın. Zaten okulun sitesinde var. Oradan girip derslere bakmak, içerikleri size göre mi, hangisine zorlanırsınız, hangisine zorlanmazsınız bence çok mantıklı. Ben sayısal derslerde iyi değilim demeyeyim. Finans derslerinde çok iyi değilim. Çünkü bana çok sıkıcı geliyorlar ve çalışmam zorlaşıyor. Birinci yılda aslında ben birazcık özgüvenli gelmiştim. Çünkü lisede notları yüksek olan biriyim. Ve dedim ki yani kalmam, yani benim yapamayacağım bir şey yok dedim. Yine çalıştım ama yeteri kadar çalışmadım. Son dakikaya bırakılacak şeyler değil. Son bir ay oturup çalışayım dersleri hiç değil. Özellikle birinci yıl. Ve ben bunun yanılgısına düştüm ve çok büyük risk yaşadım birinci yıl yani açıkçası. O yüzden şahsi fikrim ve bence benim de arkadaş çevremden gördüğüm o ki bizim okulun dersleri kolay değil. Bunu bilerek gelmeniz gerekiyor. Derslere ilginiz var mı yok mu? Önceden disiplinli çalışan bir insan mıyım? Rehavete kapılacak mıyım? Gerçekten oturup dersleri takip edip çalışabilecek miyim? Bunlar önemli konular. Eğer bunun bilincinde gelirseniz ve daha temkinli gelirseniz yapamayacağınız bir şey yok. Yani ben açıkçası çoğu zaman derslere giden bir insan değilim. Bu da kişisel bir şey. Dersi derste anlayanlar tabii ki gitmeli. Ben o insanlardan değilim. Oturup kendim çalışmam gerekiyor. Kampüs hayatına geleyim birazcık. Bizim kampüs çok büyük. Evet, güzel. Yeşillik alanlar var vesaire vesaire. Çok fazla öyle Türkiye'deki gibi kafelerin, restoranların havada uçuştuğu bir yer maalesef değil. Ben isterdim şahsen. Keşke biraz daha fazla oturabileceğimiz kafe olsaydı, işte restoran olsaydı. Bizde bir tane yemekhane var. Yemekhanede öğrenci fiyatları açısından çok uygun değil. Almanya ile falan karşılaştırınca özellikle Hollanda gerçekten daha ekonomik olarak zorlayıcı bir ülke. Avrupa standartları arasında. O yüzden yani bir tabldot gerçekten Yani en az 7 euro, 6 euro veriyorsunuz. Yanında bir içecek de alsanız 10 euroya çıkıyorsunuz. 10 euro bir öğrenci için bence iyi bir fiyat değil. Okulun yemekhanesi sonuçta. Her neyse. Starbucks'ımız vardı, kapandı. Bir tane de kafe var. O kafede yine gayet yani merkezde kahve içmekle aynı fiyatı veriyorsunuz. 3,5 euro. Genelde fix fiyattır bu Hollanda'da kahve için. Neyse, o yüzden kampüs güzel olsa da, yeşillik alan olsa da orman yürüyüşü falan yapabiliyorsunuz. Orman da var bizim kampüste, yani direkt oradan ormana geçebiliyorsunuz. Yani öyle çok takılmalık, yemek yemelik tatlış mekanlar yok. Onun dışında kütüphanemiz güzel. Yani iki katlı ve bence bizim okula yetiyor gibi ama bazen sınav dönemleri falan çok kalabalık oluyor gerçekten. Yer bulmak zorlaşıyor. Önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor oda falan istiyorsanız ya da oturacak yer istiyorsanız. Ama kütüphane genel anlamda güzel olsa da bir tık daha büyük olabilir bence. Okulumuzun okulun içinde olmasa da okula çok yakın gym'i var. Gym'in fiyatları gerçekten çok uygun. Hatta bazı Türkiye'deki gymlere göre bizim bir yıllık fiyatımız Türkiye'de bir aylık gym fiyatı falan. O yüzden gym de büyük, kocaman. Oraya da rezervasyonla gidiyorsunuz. Evet, Hollanda'da biraz her şey sistematik ve rezervasyon üzerine işliyor. Ama gym gerçekten güzel. Onu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Okulda sosyal çevre hakkında şunu söyleyebilirim. Yapan yapıyor. Eğer siz böyle büyük, geniş, yabancıların da olduğu bir çevre kurmak istiyorsanız kurabilirsiniz. Ama bunu şöyle yapmanız gerekiyor bence. Size böyle oturtacaksınız. Ben sadece Türklerle arkadaş olmayacağım. Ben burada gerçekten yabancı arkadaş edinmek için çaba sarf edeceğim deyip bu şekilde kendinizi bir ortama, geniş bir gruba, international bir gruba sokabilirsiniz. Onun dışında bence çoğunlukla herkes kendi milletiyle arkadaş oluyor. Dediğim gibi bunun çok fazla antitez olabilecek grupları da var. Benim tanıdığım insanlar da var. Ama ben daha çok Türklerle arkadaşım. Bence bu benlik bir sorun. Onu söyleyebilirim. Mutlu muyum? Mutluyum bu sırada arkadaş çevremden gayet ama dediğim gibi kafanızda gerçekten onu bence kodlamanız gerekiyor. Yabancılarla arkadaş olacağım, bunun için çaba sarf edeceğim. Bizim okulda çok fazla event falan olmuyor bence. Yani kariyer anlamında bu kariyer eventleri falan çok fazla oluyor. Evet, konferanslar oluyor. Bence daha fazla olabilir. Sempozyumlar falan filan evet var. Okul eğlence açısından çok bir şey yapmıyor. Öğrenciler kendi aralarında Tilburg Party Society falan, onlar her hafta parti düzenliyor. Neredeyse her hafta. Aynı mekanlarda farklı temalı, işte bu hafta hip hop partisi, bu hafta tekno, bu hafta işte Türk gecesi. 10 Mayıs'ta Türk gecesi var. Heyecanlıyım onun için. Okul sosyal event açısından bana göre yine yetersiz. Şimdi birazcık da şehir hakkında konuşmak istiyorum. Yani şehrin iyi yanlarından başlayalım hadi.
İyi yanları ne? Tilburg doğal olarak küçük olduğu için çok güvenli bir yer. Ben Türkiye'de yaşamış olmama rağmen binlerce kere burada hayatımda bir kere bile kendimi güvende hissetmediğim olmadı. Amsterdam falan onlar çok farklı şeyler. Ben bunu Tilburg üzerinden söylüyorum. Gece 3'te, 4'te, 5'te de eve döndüğüm oldu. Tren istasyonundan bir yerden işte Belçika'dan falan geldiğimde de sabah 5'lerde sokaklarda olduğumda oldu. Kendimi hiç burada ya güvende hissetmiyorum, nasıl eve döneceğim diye düşünmedim. Her yere bisikletle gidebiliyorsunuz. Her yere. Çünkü şehir çok küçük. Otobüs var mı? Var ama otobüs kullanmak bence çok mantıklı bir fikir değil. Çünkü belirli bir saatten sonra otobüslerin hepsi kalkıyor. Şehrin içinde tren zaten yok. Çünkü şehir dediğim gibi çok küçük. Bir tek üniversiteyle merkez arasında bir tren var. Onun dışında bisiklet çok mantıklı. Küçük bir motor da çok mantıklı. Şahsen bana sorulursa araba da mantıklı değil. Bu niye mantıklı değil bu sırada? Bir, şehir küçük, tamam. İki, benzin pahalı. Üç, park yerleri falan pahalı. Dört, yanlış yere park ettiniz, ışıkta geçtiniz, zart surt. Bunlar gerçekten büyük cezalar. 5. Ehliyet almanın kendisi çok pahalı. Bir de sizi genelde ilkinde geçirmemeye çalışıyorlarmış. O yüzden bence bisiklet ya da küçük bir motor buranın en mantıklı opsiyonu ulaşım için. Yeşillik. <laughs> Bu kadar. Evet. Şehrin iyi yanları bu kadar. Şimdi şehrin kötü <laughs> yanlarına geçelim. Bir, çok sakin. Gerçekten küçük bir şehir olduğu için öğrenci şehri tarzı olmasına rağmen çok fazla öğrenci var. Çok sakin bir şehir. Yani akşam ben 6'da evden çıkayım, 6.30'da Centrum'da olayım. Benim açık bir yer bulmam çok zor. Yani barlar, pub, birkaç tane publar açık oluyor. Orada kahveler oluyor, bira oluyor. Ama onun dışında böyle düzgün yemek yerleri, mağazalar, şehir kapanıyor ya. Hadi 7, hadi bak en iyi opsiyonla 7. Şehrin shutdown saati. Sokakta az insan oluyor, her yer kapanmış oluyor vesaire vesaire. Bunun sebebi tabii ki Tilburg olması. Yani Amsterdam'da hayat böyle değil ama Amsterdam'da başka bir sürü negatif yanı var tabii ki. Ben İstanbul'dan gelmiş biri olarak bu konuda çok zorlandım. Gerçekten zorlandım. Bir de ben gece falan dışarı çıkmayı seven bir insanım. Yani oturayım bir yerde kahve içeyim. Ama kafede. Yani pub'da değil. Oturayım bir kafede akşam 9'da kahve içebileyim. Ama yok. Hak getire yani saat 9'da bir yerde kahve içmek. Onun dışında konaklama. Yani gerçekten bu Tilburg için çok büyük bir sıkıntı.
Niye? Çünkü bir, öğrenciyseniz, iki, Avrupalı değilseniz size ev vermeleri, ev kiralamaları zorlaşıyor. Ben çok fazla yere başvurdum ev bulmak için ve gerçekten bulamamıştım. Benim şansım şu oldu. Tilburg WhatsApp gruplarına alındım, Tilburg Türkleri alındım, işte Tilburg IBA First Year gruplarına alındım ve oradan bir kızın mesajını gördüm, Meltem. <laughs> Ve o bir ev bulmuştu babasının bir arkadaşı aracılığıyla. Ve biz bir anda 5 odalı bir eve 5 Türk kız kiraladık ve çok iyi oldu. Ve ev sahibimiz de Türk. Yani bu bizim birazcık şansımızdı. Uğraşırsanız bulursunuz tabii ki ama dediğim gibi kiraya geçip evde oturmak öğrenciyseniz zor. Başka opsiyonlar var. Yurtlar tabii ki. Ama yurtlarda da yer bulmak zor. Önceden başvuruyor olmanız gerekiyor. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor. Ben değildim ve danışmanım da beni konaklama konusunda çok uyarmadı açıkçası. Ve ben birçok yurda başvursam da geç kalmıştım ve kabul almadım. En az böyle Mart, Nisan gibi sizin gerçekten oturup buradaki yurtlara teker teker başvurup waiting listelere girmeniz gerekiyor. Size çok iyilik niyetinde gerçekten tüm başvurmanız gereken yurtları söylüyorum. 1. Talent Square. Talent Square sadece birinci yılları alan, çünkü konaklama o kadar büyük bir sorun ki adam diyor ki birinci yıl daha yeni gelmiş, yazık, ben onu alayım da o sonra bulur bir kalacak bir yer. Ben en azından bir yıl onu konaklatayım. Okey, Talent Square bir opsiyon. İkincisi Cobham Campus. Güzel. Çok güzel bir yurt. Talent'a göre bence kesinlikle daha güzel bir yurt. Fiyatlar da tabii Talent'a göre daha yüksek. Talent en ucuz yurtlardan biri. Ortak alanları güzel, konumu güzel, merkeze de yakın, okula da yakın. Güzel bir kampüs. Yer bulabilirseniz süper. Ondan sonra The City var. The City en güzel yurt. City yeni. İnanılmaz fazla ortak alanlar var. Yok işte böyle yoga yapmanız için bitkili bitkili bir alan yapmışlar. Climbing wall odası var. İşte masa tenisi var. İşte bilardo salonu, kendi gym'i var küçük de olsa. Ortak alan, ders çalışma alanları falan var. Bence bu sırada üçü arasından gerçekten öyle major bir fark yok yani. Hepsinde kalabilirsiniz yer bulursanız. Bu yüzden lütfen önceden başvurun. Bu çok önemli bir nokta yani. Geçtim bu konuyu da, faturalara geldim. Yurtların çoğu, hepsi mi emin değilim, aylık bir ücret alıyor. Ve bu ücret karşılığında siz fatura matura ödemiyorsunuz. Ekstra harcayınca geri alıyorlar bir kısmını. Ama çoğunun içine yani faturalar dahil gibi bir şey. Çok ekstra bir harcama yapmazsanız. Eğer eve çıkarsanız Benim gibi. Maalesef faturalar da önemli bir konu. Bazı dormlar ve kiralık şeyler falan direkt diyor ki faturalar bu kiranın içinde. Onlar kesinlikle daha temiz iş. Ama ben de öyle değildi ve biz faturalardan çok başımız yandı. Bu bizim de suçumuzdu tabii ki ama ilk yıl yani geldim nereden bileyim. Biz inanılmaz borçlar ödedik. Çünkü burada elektrik, gaz falan pahalı şeyler. O yüzden benim tavsiyem ya dikkat edin, iyi takip edin faturalarınızı. Çok harcama yapmamaya çalışın ayrıca. İkincisi de kiranıza yurtta da evde de faturaların dahil olması sizin daha çok işinize yarar. Bulursunuz bulamazsınız bilmiyorum. Geçtim. Evet, bütçe. Ya bütçe tamamen farklı bir konu. Eğer gerçekten bütçe videosu çekecek olsam başka bir video açarım. Aylık market harcamalarım ne kadar, ulaşım harcamalarım ne kadar, işte faturalara ne kadar veriyorum, kirama ne kadar veriyorum. Bunların hepsi bambaşka konular. Bunun için ayrı bir video açmam gerekiyor. Yoksa çok uzatacağım. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Hollanda genel Avrupa'ya göre pahalı bir ülke. Özellikle kendimi İtalya'daki arkadaşlarımla vesaire karşılaştırınca benim faturam ve şeyim, kiram da az değil yani. Sonra gezilecek yerler, eğlence vesaire şehirde nasıl? Tilburg. Ya Tilburg'un iyi yanı şu olabilir. Avrupa'dasınız. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. <laughs> Yani çok olumsuz konuşmamaya gayret gösteriyorum ama bir kere burası bana göre bir şehir değil. Eğer belki siz böyle daha sakin bir insansınızdır. Daha böyle ay doğa işte ne güzel parklar, şunlar bunlar. Ben dediğim gibi İstanbulluyum. Ben harekete alışkınım. Ben kaosa alışkınım. Trafiğe alışkınım. Her şey bana okey yani. Kalabalığa da alışkınım. Ama burası daha böyle sakin, az popülasyon. Trafik, ben hayatımda hiç görmedim henüz burada trafik. Araba trafiği de görmedim, bisiklet trafiği de görmedim. Yani çok tabii bisikletler falan, kampüs bisiklet dolu da. Evet, bunlar iyi yanlar da olabilir. Ama eğlence ve gezilecek yerlere gelirsek Tilburg'da gezilecek bir yer yok. Yok. Tilburg'un tek alanı bir merkez alanımız var. Merkezde düşünüyorum mesela, aktivite düşünüyorum. Ne yapabilirsiniz? Karaoke bar var. Arcade var. Bilardo var. Biz bilardoya çok gidiyoruz. İnanılmaz fazla okulun gym'i güzel olduğu için spora gidiyoruz beraber. Tenis yeni hobimiz yani. Gidiyoruz 4 kişi, 2 kişi tenis oynuyoruz. Gym güzel olduğu için basket oynayabilirsiniz. Kumda voleybol oynayabilirsiniz. Sonra yani spor anlamında evet parklar var. Oturabilirsiniz bir şeyler alıp.
Güzel tatlı kanal kenarında oturulacak restoran ve publar var. Öyle ama gezilecek bir yer yok Tilburg'da yani. Doğruya doğru olmak gerekiyor. Ama dediğim gibi Avrupa'dasınız, gençsiniz. Bütçenizi ayarlayıp ben çok ucuza gittiğim tatiller de oldu. Çok da gezdim arkadaşlarımla. Çok ucuza kaldığım tatillerim de oldu yani. Prag'a gittim, Köln'e gittim, Paris'e gittim, Disneyland'a. Yani gerçekten gezin. Avrupa'dasınız. Otobüs var, tren var, uçak var, Ryanair'ler, EasyJet'ler. İsmini bile bilmediğim uçak firmalarıyla uçtum. Gezin yani. Belçika mesela buradan 3 saat yani. Gidip gidersiniz, otobüse atlarsınız, sabah gidip akşam dönebilirsiniz yani. O yüzden gezmek önemli. Amsterdam'a gidebilirsiniz. Amsterdam'ı görmediyseniz tabii ki çok farklı. Yani evet, Red Light'ı, Dam Square'ı var da var yani. Mesela bugün Kral Günü. Hollandalıların kutlamayı en sevdiği ve en coşkuyla kutlanan günlerden biri Hollandalılar için. Yani hepsi turuncu giyiniyor, inanılmaz müzikler, sokaklar tıklım tıklım, herkesin elinde bira. Ben niye evdeyim diye sorarsınız. <laughs> Evdeyim, canım öyle istedi. Her neyse, gezilecek eğlenceli yerlerde öyle. Siz yaratacaksınız, siz gezeceksiniz, bütçenizi ayarlayacaksınız, önceden triplerinizi planlayacaksınız, arkadaşlarınızı ayarlayacaksınız ve çok ucuza çok güzel yerler görebilirsiniz. Ama Tilburg'da görülecek bir şey yok. Ama en azından güvenli. Onun dışında şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Aslında çok da uzatmak istemiyorum. Yani dediğim gibi bütçe için maksimum farklı bir şey yapabilirim. Video yapabilirim ya da dersler konusunda farklı bir video yapabilirim. Ya belki kampüsü falan dolaştırabilirim. Onun dışında da öyle. Soru olursa tabii ki cevaplarım. Bana özelden de Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Gerçekten çünkü bana hiç tanımadığım insanlar da yazdı. İşte hani burada okuyormuşsun, şu nasıl, bu nasıl falan diye. Yardımcı olurum. Seve seve. Kimseyi Tilburg'dan ya da Tilburg Üniversitesi'nden soğutma gibi bir amacım yok. Sadece dürüst olmaya çalıştım. İyi yanlarını da söylemeye çalıştım. Ben mutsuz muyum burada? Hayır, değilim. Yani başka bir yerde okusam böyle daha heyecanlı, Akdeniz iklimi kıpır kıpır benim karakterime daha iyi olacağı için ben daha mutlu olabilirdim. Ama çok iyi bir okuldan mezun olacağım umarım. Ve bu yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Kendi ortamınızı kurduktan sonra ben kendi arkadaş grubumu kurdum. Odamı çok seviyorum. Kendi düzenimi kurdum. Her gün işte gym'ime gidiyorum. Odama, evime geliyorum. Banyomu yapıyorum. Yemek yapıyorum. Arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum. Yani bunları kurduktan ve oturttuktan sonra mutlu olmamak söz konusu değil bence. Yani ben de mutluyum ama dediğim gibi yani dürüst olmaya çalıştım. Kendi fikirlerimi söyledim. Belki Tilburg için inanılmaz iyi bir yer, süper bir yer diyen de vardır.
Ama tabii kişisel şeyler bunlar. Dediğim gibi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sorunuz olursa bekliyorum. Öpüyorum.